Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişci, merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan ve toplamda on ili etkileyen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerin ardından Adana'ya gitti. İldeki çalışmaları yakından takip eden Bakan Kirişci, Vali Süleyman Elban'dan da bilgi aldı. Hatay'daki çalışmaları da yerinde takip eden Bakan Kirişci, Adana AFAD Koordinasyon Merkezi'ne dönerek son gelişmeler hakkında açıklamalarda bulundu. Kirişci, baraj ve göletlerle ilgili incelemelerin sürdüğünü belirtti.
Toplam yetmiş dokuz adet tesis bu manada incelenmiş oldu. Bunlar tehlike arz edebileceğini düşündüğümüz için bu tesislere öncelik verdik. Geri kalanını da aynı şekilde inceleyeceğiz. Ama bu yetmiş dokuz adet tesisin yetmiş ikisinde hiçbir problem olmadığını, yedi tesiste ise onları da biraz daha takip etmemiz gerektiği konusunda teşkilat olarak bu konuda bir düşünce geliştirmiş bulunuyoruz.
Bakan Kirişci, bakanlık olarak beş bin altı yüz altmış dört personel, bin iki yüz yirmi bir araç, altı helikopter ve bir uçakla sahada olduklarını vurguladı.
Tarım ve Orman Bakanlığı olarak D S İ ve Orman Genel Müdürlüğü çalışanlarından müteşekkil ve bakanlığımızın diğer il ve ilçe teşkilatlarında görev alan personelimizle birlikte beş bin altı yüz altmış dörde çıktı sahada hizmet veren insan sayımız.
Bakanlığa ait misafirhanelerin konaklama kapasitesinin altı bin yedi yüz olduğunu anlatan Kirişci, bu anlamda da vatandaşların ihtiyaçlarını karşılamak üzere hizmet verdiklerini kaydetti.
Bakanlık olarak bize ait olan kamu kurum ve kuruluşlarımızda malum misafirhanelerimiz var. Bu misafirhanelerimizin konaklama veya konaklattırma kapasitesi de altı bin yedi yüzdür. Bu manada da vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılama noktasında bir hizmet verdiğimizi ifade edebilirim.
Kirişci, depremden etkilenen hayvanlar için de önlemler aldıklarını sözlerine ekledi.